Çek hadi. Çekiyor mu? Şeyi çek, suyu çek. Elini o kameraya elini koyma. Kameraya elini koyma. O suyu çek, suyu, balığı çek. Bak. Oltam da gitti. Öbür olta da gitti. Oğlum suyu çekmiyorsun ki ama. Bak suyu çekmiyorsun, balığı çekmiyorsun. Çekiyor mu balığı?
Ula mula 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 bi la li la
Çekiyor mu oğlum?
U la li la li la u o a a.
Bir çocuksun sen be. Ver bana şu kamerayı. Oo. Ver. Telefonu suya yere bırakıyor.
Ay bu ne lan? Çok büyük yakaladım.
Evet, bayağı güzel balık yakaladık.
Az önce balıkların babasını yakalamış.
Evet.